Geliyorum Arda.
Öldüreceğim seni. Ha. Gel buraya. Ha.
Durun, kavga etmeyin.
Senin ben var ya. Ha?
Arda abi, asker bebek, lütfen kavga etmeyin. Lütfen bırakın artık kavga etmeyi.
Uyanın la. Hazır şunlar kavga ederken Ayça'yı kaçıralım oğlum.
Arda abi, bebek
Ha?
Öldüreceğim seni.
asker, lütfen bırakın
Asıl ben seni öldüreceğim.
Öldüreceğim seni.
boğuşmayı.
Ha? O bebek asker bizi dövmüştür. İntikamımızı alalım.
Lütfen bırakın kavga etmeyi. Arda abi, yalvarırım.
Ha? Gel bakalım buraya.
Yardım edin.
Öldüreceğim seni.
Ha? Asıl ben seni öldüreceğim.
Yardım edin Arda abi, bebek asker, yardım edin.
Yürüyün oğlum çabuk. O bebek asker bizi dövdü. İntikamımızı Ayça'yı kaçırarak alacağız.
Yeter.
Ha? Ah, yeter. Yoruldum artık.
Ben de. Ama bu burada bitti sanma Arda.
Yoruldum. Sabahtan beri dövüşüp duruyoruz. Sus artık bebek asker.
Asıl sen sus. Ha? Ayça neredesin?
Ha? Ayça kardeşim neredesin?
Olamaz, Ayça yok, nerede?
Aa, hepsi senin yüzünden, hepsi. Kekolar Ayça'yı kaçırdı.
Arda ben ne yaptım? Görmüyor musun, ben de Ayça'yı arıyorum burada. Biz kavga ederken Ayça'yı kaçırmışlar.
Hepsi senin yüzünden.
Sus be artık, sus. Ayça'yı bulmamız lazım.
Sıkı tutunun oğlum, gidik.
Ya bırakın beni, ne istiyorsunuz benden? Hem siz Arda abimin arkadaşları değil miydiniz? Neden beni kaçırıyorsunuz?
Arda abinin yüzünden dayak yedik. O bebek asker bizi dövdü. Hem belki senin sayende para kazanabiliriz. Artık seni kaçırdık. Bebek askerden ve Arda abinden para isteyeceğiz. Eğer ki getirirlerse seni serbest bırakırız. Senin sayende çok para kazanacağız.
Ya hayır, bırakın beni, hayır.
He, işte kal orada. Bunu hak ettin. Senin yüzünden kardeşim Ayça'yı kaçırdılar. Kal orada şimdi. Aklın başına gelir belki.
Arda yeter artık. Bırak benimle kavga etmeyi. İndir beni buradan. Beraber arayalım Ayça'yı. Çöz beni.
Çok beklersin. Kal orada. Belki akıllanırsın. Ben Ayça'yı kendim bulurum hem.
Tek başına zor bulursun. Bir kere o tarafa gitmediler ki. Bu taraftan gittiler. Ters yöne doğru ilerliyorsun. Çöz artık beni, birlikte arayalım.
Yeter. Al indirdim işte. Bak seni affettiğimi falan sakın düşünme. Ayça'yı bulduktan sonra ne halin varsa gör, anladın mı?
Ay ben de sana çok meraklıydım sanki.
Neyse, yürü gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim. Bu taraftan gittiler, koş çabuk. Ayça'yı şu kekoların elinden kurtaralım.
Sus kız. Seninle uğraşamayız şimdi.
Arda'yı arıyorum. Gülümseyin. Hadi koş koş çabuk gidiyoruz, hızlı ol. He? Olamaz Ayça. Hayır Ayça kardeşim, bırakın onu çabuk bırakın. Bana bak oğlum Arda, Ayça'yı görüyorsan, onun ölmesini istemiyorsan şimdi vereceğim adrese 1 milyon dolar getireceksin. Yoksa Ayça'yı öldürürüz, anladın mı oğlum bize? Hayır bırakın Ayça'yı, bırakın. Şu anda renkli apartmanın birinci katındayız. Ayça'yı kurtarmak istiyorsan 1 milyon dolar getir oğlum. Tamam Ayça'ya zarar vermeyin, getireceğim paranızı, söz.
Hadi Arda gidelim, Ayça'yı kurtaralım. Şuradaki apartmanın ilk katındalar. Ayça'yı hemen onların elinden kurtarırız.
Hayır bebek asker. İstedikleri parayı götürmemiz lazım. Geçmişte de aynı şey olmuştu. Kötü adamların istedikleri parayı vermemiştim, Elif'i vurmuşlardı. O yüzden şimdi istedikleri parayı vermemiz lazım.
Arda iyi de o kadar parayı nereden bulacağız?
Banka soyacağız bebek asker. Yürü gidiyoruz. Evet hazır mısın? Bankaya girip 1 milyon dolar çalacağız.
Hayır dur, yakalanabiliriz Arda.
İşte geldik. Korkma hiçbir şey olmaz. Hadi iniyoruz aşağıya. Ayça'yı kurtarmak için bunu yapmamız gerekiyor.
Ama ben bir askerim. Aslında benim hırsızları yakalamam gerekiyor. Hırsızlık yapmak bana göre değil.
Bana bak bebek asker. Ayça'yı seviyor musun? Söyle bana.
Evet.
O zaman bunu yapacağız. Yürü gidiyoruz. Arkamdan gel.
Hı. Hı.
İşte burası havalandırma boşluğu. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel takip et beni.
Merhaba, para çekecektim de yardımcı olabilir misiniz?
Tabii kimlik numaranızı söyleyin.
İşte aşağısı banka, görüyor musun? Şimdi kasaya doğru ilerlememiz lazım. Hadi arkamdan gel çabuk. Burası havalandırma boşluğu, gidelim. Sessiz ol ama duymasınlar bizi.
Beyefendi kaç para çekecektiniz acaba?
100.000 dolar çekeceğim hanımefendi.
Tamam, işlemlerinizi başlatıyorum.
Hadi gel arkamdan çabuk. İşte sanırım kasa burada. Aşağı iniyoruz, hazır mısın? Arkamdan gel. Dur dostum, lütfen abone olmayı ve like atmayı sakın unutma. Desteğini göster, bu tarz videolar devam etsin. Eğer ki bu videoya 50.000 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek, söz veriyorum. Hatta belki her gün bile video atabiliriz. Lütfen desteğini göster. Ne kadar çok like o kadar fazla video. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama sakın abone olup like atmayı unutmayın.
Geldim.
Hı, olamaz. Polis var orada. Neyse uyuyor. İşte kasa burada, gel çabuk. Hı? Şuraya bak, iki tane kasa var. En iyisi şuna girelim. Hazır mısın?
Hayır değilim.
Tamam güzel, giriyoruz.
İşte bu. Hadi gel girelim çabuk. İşte bu, evet. Bunlar işimizi görür. Ne diyorsun? Arda bak, şuradaki çantalar bize yeter. Fazla çalmayalım, hemen çıkalım buradan. Hadi çabuk şu çantaları alıp gidelim. Evet tamam, haklısın. Tamam, bir tanesi bize yeter. Diğer çantaya gerek yok. Hadi çıkalım çabuk. Hızlı ol çabuk, polis uyanmadan. Geliyorum. Beni de yukarı çek. Hadi Arda çabuk.
Evet, bakalım Arda ve asker seni kurtarmaya gelecek mi?
Geldik. İşte buradasınız.
Vay oğlum, hoş geldiniz. Para hazır mı?
Sakın yanlış bir hareketinizi görmeyeyim. Ona göre oğlum.
Tamam sakin ol. Paranızı atıyorum. Ayça da yanıma gelsin. İşte alın, tüm paranız burada. Ayça gel kardeşim gel.
Para tamam oğlum.
Ayça kardeşim iyi misin?
Merhaba.
He, bu ne böyle? Ayça nerede? Size diyorum. Hepinizi öldüreceğim.
Sakın oğlum, uzak durun bizden. Bu kumandaya bastığım zaman Ayça yok olur ona göre. Ayça'yı şehir dışında bir depoya bağladık. Deponun içinde bir sürü bomba var. Eğer ki bize saldırırsanız tek tuşa basarak Ayça'yı yok ederim. Depoyu patlatırım oğlum ona göre.
Hani anlaşmıştık? Parayı getirince Ayça'yı serbest bırakacaktınız. Sizi bir elime geçireyim, bir daha döveceğim.
Evet oğlum, anlaşmıştık ama bu da bebek asker bizi dövdüğü için.
Bizi dövdüğün için pişman olacağını söylemiştik oğlum sana.
Bunun hesabını ödeyeceksiniz.
Oğlum depo şehir dışında. Sadece bir saatiniz var. Hemen gidip Ayça'yı o depodan kurtarın. Bir saat içinde kurtardınız, kurtardınız. Kurtaramazsınız depoyu patlatırım. Hadi koşun oğlum, ne bekliyorsunuz da? Hızlı olun. Güzel, plan işe yarıyor.
Hadi bebek asker koş çabuk, Ayça'yı kurtarmamız lazım. <laughs> İşte depo burası. Ayça! Kardeşim içeride misin Ayça? Çabuk çabuk koş bebek asker, girelim içeri.
İşte oğlum içeri girdiler Ayça'yı kurtarmaya. Hazır mısınız? Haydi oğlum, düğmeye bas ve şunları yok et.
Ayça kardeşim çözüyorum elini, gideceğiz buradan merak etme. Hı? Ne oluyor? Olamaz, kapı kapandı.
Bana bakın oğlum, kameralardan sizi izliyorum. Her yeriniz kamerayla çevrili. Kapıları da kapattım, sıkıştınız artık orada. Çıkamazsınız oradan.
Hayır yapmayın, durun. Lütfen dediklerinizi yaptık, bırakın bizi.
Güle güle oğlum, buraya kadarmış.
Haydi patlat şu depoyu.
Hayır patlatma lütfen, dur.
Güle güle oğlum.
<laughs> Haydi oğlum şehre doğru gidelim, burada işimiz bitti. Ya bu bebek asker nerede ya?
Fakir, Arda ve Ayça hala ortalıkta yok.
Neredeler bunlar? Kerem komiserle mi konuşsak?
He? Fakir şuraya bak, Kerem komiser bu tarafa doğru geliyor.
Evet, hadi gel.
Fakir.
Kerem komiser, hayırdır, ne oldu?
Ya fakir, bebek asker ortalıkta yok. Ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum.
Kerem komiser, sana bir şey diyeyim mi? Biz de Ayça ve Arda'ya ulaşamıyoruz.
Ya neredeler bunlar?
Bilmiyorum, gelin şehirde arayalım. Etrafa bakalım. Belki gören duyan olmuştur. Hı, bu sesler ne? İşte bir itfaiye. Olamaz, şehrin şu tarafına bakın. Sanırım bir yangın var, görüyor musunuz? İşte bakın şurada. Hemen o tarafa doğru gidelim hadi.
Çabuk çabuk hadi şu yangını söndürelim.
Hayır olamaz, ne oldu burada?
Kerem komiserim, yaklaşmayın isterseniz. Bir patlama olmuş.
Çocuklara da ulaşamıyordum. Umarım burada değillerdir. Hı? Bu ne böyle? Sanırım bir kamera kaydı. Evet, kamera kayıtları.
Komiserim, kamera kayıtları patlamanın etkisiyle bu tarafa doğru sıçramış olmalı.
Umarım bozuk değildir. Kamera kayıtlarından her şeyi görebilirim.
<coughs> Her yer duman.
Dikkatli ol.
Gidip şu kamera kayıtlarını inceleyelim. Evet işte o depoda bulduğum kamera kayıtlarını bağladım.
Hadi Kerem komiser, başlat şu kayıtları. Belki de çocuklar o depodaydı.
Tamam, başlatıyorum. Göreceğiz şimdi. Evet şuraya bakın. Bu Arda ve bebek asker. Depoya doğru ilerliyorlar. Olamaz, bakın Ayça da orada. Ayça'yı kurtarmaya gitmişler. Ama kim yaptı bunu, kim? Olamaz, hayır. Çocuklar depodayken depo patlamış. Tüm hepsi ölmüş. Kim yaptı bunu, kim?
Oğlum bu bebek askerin babası polistir ha. Şu anda içerideler, kayıtları izliyorlar. Bizim yaptığımızı bilmiyorlar, çaktırmayın. Şuradan izleyelim şunları. Şunlara bak. İçeri birileri daha geldi.
Kerem komiser merhaba. Aldığımız bilgilere göre Arda ve bebek asker bankayı soymuşlar.
Ne? Ama neden anlamıyorum.
Komiserim bilmiyorum. Bankada para eksikliği olduğunu görünce kamera kayıtlarına baktık ve bebek askerle Arda'nın bankayı soyduğunu gördük.
Ortada bir gizem var. Bu gizemi çözmemiz lazım. O depoya neden gittiler? Bankayı neden soydular bilmiyoruz. Hı? O da kim? Birisi izliyor, şuraya bakın.
Yakalayalım onları.
Eyvah!
Koşun çabuk koşun, kaçırmayalım onları. Her şeyi biliyor olabilirler, koşun.
Eyvah! Gördüler beni oğlum.
Ne yaptın oğlum sen?
Koşun çabuk oğlum, koşun, geliyorlar.
Durun, kaçmayın. Bildiklerinizi anlatın, çabuk gelin buraya.
Evet Kerem komiser, bu suçluları yakaladık.
Uyan hey, sana diyorum. Uyansana be, uyan.
Ha, uyandım işte oğlum.
Bana bak, Shrek'ten ve Tepegöz'den dayak yemek istemiyorsan çabuk söyle. Arda, Ayça ve bebek asker nerede?
Kerem komiser, bırak öldüreyim bunları.
Hayır dur Shrek.
Kerem komiser, yiyelim bunları, saldıralım.
Ya hayır durun, olmaz. <laughs> Oğlum onların hepsi ölmüştür, unutun onları. Depo patladı ve hepsi öldü. Polis al bu yerdeki kekoyu. Shrek sen de o ikisini al. Doğru hapishaneye götürün. Biz de çocuklara bakmaya gidelim.
Arda'm benim, Ayça'm benim, canım çocuklarım. Nasıl yaptınız bunu, nasıl ha?
Gel bakayım buraya.
Söyleyin.
Doğru hapishaneye gidiyorsunuz.
Olamaz, çocuklar öldü mü? İnanmıyorum.
Kerem komiser hemen gidelim şu depoya bakalım.
Tamam gidelim. Umarım çocuklara bir şey olmamıştır.
Haydi bakalım hep birlikte gidelim.
Tek umudumuz çocukların yaşıyor olması.
Hadi hadi hep beraber gidelim, belki de yaşıyorlardır.
Siz de burada kalıyorsunuz. Dua edin Arda'ya Ayça'ya bir şey olmamış olsun. Yoksa size bu hapishanede neler yapacağımı kimse tahmin bile edemez.
Ya polis bey şunu alın oğlum buradan, götürün buradan. Sus! Arda'ya, Ayça'ya ve bebek askeri yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Şimdilik gidiyorum. Onlara bir şey olduysa bitti sizin işiniz.
İşte geldik depoya. Koş fakir çabuk. Hı, olamaz, şuraya bak. Bu yerdekiler çocuklar değil mi? Koş. Hayır çocuklar, bebek asker.
Arda, Ayça.
Olamaz Kerem komiser, yoksa...
Hayır olamaz, bebek asker oğlum.
Arda, Ayça, çocuklarım.
Hayır ya, ölmüşler.
Arda, aşkım bırakma beni.
Hayır bebek asker oğlum, bırakma beni oğlum, bırakma.
Gerçekten buraya kadarmış. Arda, Ayça, bebek asker.
Amin.
Çocuklar canlarım, merak etmeyin, o kekolara bunun hesabını soracağım.
Evladım, burada daha fazla durmanın anlamı yok. Hadi gidelim artık. Onlar artık aramızda değil.
Hayır, bu olamaz, hayır.
Kendinizi daha fazla yıpratmayın. Hadi evladım gidelim.
Hayır baba, anne, buradayız, gitmeyin.
Baba!
Hı, ses duydum.
Ha? Ben de.
Evladım, biliyorum çok üzülüyorsunuz ama onlar artık öldü. Hayal görüyorsunuz.
Yok hocam yok, ses duydum gerçekten.
Babacım buradayız. Görmüyor musunuz bizi, buradayız.
Ama hocam bir ses duyduğuma eminim.
Görmüyorlar bizi, öldük mü biz?
Babacığım buradayız.
Evladım, artık onlar öldü. Hayal görüyorsunuz siz.
Ama hocam bir ses duyduğuma eminim. Bu duyduklarım hayal miydi?
Evladım, onlar öldüğü için çok üzülüyorsunuz. Hadi artık gidelim. Böyle şeyler duymanız normal yani.
Tamam hocam, dediğiniz gibi olsun, gidelim.
Baba, anne bırakmayın bizi, buradayız, görmüyor musunuz?
Arda, Ayça ve bebek askerin ölümü çok kötü oldu.
Buradayız. Kimse görmüyor mu bizi?
Ha, o ses neydi?
Eşek ne oluyor?
Kardeşim sesleri duymuyor musunuz? Kaçın çabuk kaçın. Çocukların hayaleti burada kardeşim, koşun. Fakir kardeşim uyan çabuk fakir.
Yav eşek gel buraya, nereye gidiyorsun?
Fakir uyan çabuk fakir.
Ne oluyor be? Geliyorum geliyorum.
Fakir kardeşim çabuk kapıyı aç.
Ne oluyor eşek? Hayırdır?
Ya eşek ne yapıyorsun?
Kardeşim mezardan sesler duydum, inanın bana.
Ne?
Baba mezardan sesler mi geliyor?
Hayır.
Kardeşim yemin ederim mezardan sesler duydum, gidelim bakalım.
Fakir sen eşeğin kusuruna bakma, ne dediğini bilmiyor.
Dur Şirek götürme.
Kardeşim bırak beni, bırak.
Gidip Kerem komiserle konuşmam lazım. Bu sesleri sabah ben de duydum. Kerem komiser uyan çabuk uyan.
Ne oluyor be? Geldim geldim.
Kerem komiser kapıyı aç çabuk.
Geldim. Ne oluyor fakir?
Mezardan sesler duyduk ya. Galiba o sesler gerçekmiş. Az önce o sesleri eşekle duymuş.
Biliyordum. Fakir gidelim bakalım lütfen.
O yüzden geldim. Hadi Kerem komiser gidip bakalım.
Öf öf tamam Elif abla tamam. Hadi Hüsamettin çabuk. Hüsamettin bak iyi dinle beni. Hatırlıyor musun? Ben bir keresinde ölmüştüm. Evet hatırlıyorum. Arda da bana siyah iksir içirmişti ve ben canlanmıştım. Evet Elif abla hatırlıyorum evet. Bak şimdi böyle bir şey yapabiliriz. Arda'yı bir şekilde canlandırabiliriz ve diğerlerini de. İyi de Elif abla siyah iksir yok ki elimizde. Olsaydı yapardık. Hüsamettin o zaman farklı bir şey yap. Sihirli güçlerin var senin, kullan bunu. Öf tamam tamam bekle. Farklı bir şey deneyeceğim. Konsantre olmaya çalışıyorum. Hadi Hüsamettin hadi başarabilirsin. Ölülerin bulunduğu dünyaya bir portal açacağım. Ve portaldan geçtiklerinde tekrardan bu dünyaya gelecekler. Odaklanıyorum.
Hadi Kerem komiser koş çabuk çabuk. Hemen şu mezarlığa bakalım.
Ne oluyor? Portal oluşturuyorum. Sessiz ol.
Hadi Kerem komiser. Ha? O ne öyle?
Ne oluyor burada fakir, bu ne böyle?
Bilmiyorum Kerem komiser. Bu bir işaret olabilir. Haydi gel gidiyoruz.
Dur fakir, geliyorum.
Evet Elif abla işte bu. Diğer dünya ile bu dünya arasında bir portal oluşturdum. Nasıl yani? Yani ölüler diyarına bir portal. Eğer ki Arda, Ayça ve Bebek Asker o portaldan geçerse tekrar aramıza dönebilir. Ama bu dünyadan birileri o portala girerse bu çok tehlikeli olur. Ne yapacağız şimdi? Beklemekten başka şansımız yok. Sadece bekleyeceğiz.
Hayır!
Olamaz.
Aa! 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 Of! Burası neresi böyle? Kerem komiser, yüksekten düştük.
Evet fakir de bu sesler ne böyle, duyuyor musun? Çok korkunç. Fakir burası neresi?
Bilmiyorum. Sessiz ol. Sesler şu taraftan geliyor. Gitsek mi?
Geldik buraya, mecbur gideceğiz. Hadi gidelim.
Arkamdan gel. Hadi gel.
Dur fakir, yavaş ol. Çok tehlikeli burası.
Arda, oğlum neredesiniz? Kerem komiser dikkatli ol. Her yerde zehirli örümcekler var. Yavaşça ilerleyelim. Hadi Kerem komiser çabuk.
Merhaba.
Hayır, koş çabuk, koş koş koş.
Anne bu ne böyle? Koş fakir.
Geliyor arkamızda, hızlı ol.
Gelin buraya gelin.
Hadi hadi buradan çabuk Kerem komiser koş, arkamızdan geliyor.
Kaçamazsınız. Neredesiniz?
Hadi fakir hızlıca.
Ha? İşte buradasınız.
Olamaz, çıkışı bulmamız lazım çabuk.
Hayır koş fakir koş, geliyor. İşte fakir çıkışı bulduk.
Koş Kerem komiser koş. Hadi hadi şu taraftan gideceğiz galiba, hızlı ol. Gidelim hemen çabuk. Hayır bu ne?
Olamaz mezarlar fakir çabuk koş.
Gelin buraya, kaçamazsınız. Kurtuluş yok.
Olamaz anneciğim, Granny de arkamda geliyor, koş fakir.
Koşuyorum. Anne bu ne böyle, git git. Çabuk çabuk. Yaklaşma yaklaşma.
Fakir çabuk çabuk, Granny geliyor, koş çabuk, arkamızda koş. Hemen şuradan devam edelim. Olamaz, ne oldu buraya?
Şimdi ayvayı yedik.
Gelin buraya.
Fakir dikkatlice zıpla, koş çabuk. Burası nereye gidiyor bilmiyorum ama kaçmamız lazım fakir, koş. Çabuk fakir çabuk, şu karşıya ulaşmamız lazım, hızlı ol. Hadi hadi az bir yolumuz kaldı, atlıyorum. Ha, hayır olamaz. Hayır.
Kerem komiser hadi. Geliyor çabuk Kerem komiser.
Gel buraya.
Ha, işte bu.
Geliyorum. Olamaz, tut elimi.
Kaçamazsınız.
Ha, gel buraya, işte bu.
Hayır.
Oh be, son anda.
Neyse hadi gidelim. Neyse hadi fakir yola devam edelim.
Tamam aç şurasını.
Hı, işte açılıyor fakir. İnanmıyorum, şuraya bak, çocuklar orada. Çocuklar canlarım. Oğlum bebek asker.
Hadi Kerem komiser çabuk. Alalım çocukları, çıkalım hemen buradan çabuk. Tamamdır, haydi gidelim.
Şuraya bak fakir, ne oluyor burada?
İnanmıyorum, bir portal oluştu. Haydi hemen geçelim.
Gidelim fakir çabuk.
Haydi Kerem komiser gidiyorum.
Geliyorum fakir.
Hop işte geldim fakir.
İnanmıyorum Kerem komiser, bu nasıl oldu?
Bilmiyorum fakir.
Az önce ne yaşadık gerçekten bilmiyorum ben de.
He, ne oluyor? Sanırım portaldan birileri geçti. Nasıl yani birileri geçti derken? Bilmiyorum Elif abla, garip şeyler hissediyorum. Ne oluyor böyle?
Şimdi ne yapacağız Kerem komiser? Çocukları mezardan çıkarttık.
Ha baba.
Olamaz, ne oluyor?
Çocuklar canlandılar.
Koş çabuk koş Elif. He, ne oluyor burada?
Çocuklar siz şimdi buradaysanız mezardakilere ne oldu?
He, mezardan çıktılar, bu ne böyle? Ne oluyor burada? Benim ikizim. Benim zombi halim ne oluyor?
Korkmayın, geri çekilin. Halledeceğim şimdi. Aa! İşte bu.
Ya ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
Arda oğlum, kısacası siz ölmüştünüz. Mezarlığa giden bir portal bulduk. Portala girip sizi kurtardık. Sonradan sizin ölüleriniz mezarlıktan çıktı. Yani özeti bu.
Ya neyse, bugün yaşadıklarımız gerçek miydi, hayal miydi bilmiyorum. İnşallah rüyada değilizdir. Gidelim artık eve.
Bakın o portalı ben oluşturdum. Korkmanıza gerek yok. Geçti artık her şey. Çocuklar artık tekrardan aramızda. Tamam mı? Ayça da aramızda, Arda da bebek asker de. Arda aşkım, seni çok özledim.
Hadi artık gidelim. Daha fazla burada durmamıza gerek yok. Bir şekilde çocuklar tekrardan aramıza geri döndü. Haydi artık evlerimize gidelim.
Ya bu fakir nerede ya? Nereye kayboldu? Çocuklar fakiri gördünüz mü?
Anneciğim neden hayalet görmüş gibi korktun?
Yani Arda hayalet gördü de ondan. Miray bayıldı. Neyse ayıltırız şimdi.
E yani ölmüştük dirildik. Kadın da korktu tabi. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.